Evet, bugün Tofaşçı Hakan Usta'nın yanındayız. Ben de Suzuki Samurai var. Tofaş motor, Tofaş şanzıman. Hakan Ustam kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Biz bu aracı aldık ama bu araç hakkında, Tofaş motor hakkında yorumların nelerdir? Şimdi uydurma bir şey yapıldı.
Evet. Şimdi buna atılan 1.6 K motor atılmış. Yani biz de burada sibop ayarını yaptık. Tamam mı? O da hani seni o geldiğin için ben cip falan yapmıyorum.
Evet abi.
Hani bir ara bir motor attık öyle. Ya bu motor bunu kaldırmaz.
Evet.
Ya bunu kaldırması için en başta bunları atman lazım.
Lastiklerimiz çapları büyük.
Bu olmaz. Yani şimdi sen bana diyorsun ki motoru yükseltelim de ben buna motoru devrini yükseltsem de gene kaldırmaz. Bu lastiği olduğu müddetçe olmaz. Yani bunu kandırmacı olur.
Evet abi.
İşte bir motora neye bakarız? Motorun en başta yağına, suyuna, buna çok önemli yani bu araçlarda. Yani kilometre sırasında her bir kilometre mesela örneğin bunlarda senede iki kışlık sibop ayarları var. Yazlık, kışlık onlar yapılması lazım. 5000'de motor yağları değişiyor. Artık biz şey ismi vermiyoruz zaten. Yani yağın falan ismi vermiyor. Başın belaya giriyor biliyor musun? Yani kullandığın contalarını iyi bileceksin.
Evet.
Kullandığın yağ filtrelerini iyi bileceksin. Bunlar hep çakma filtre piyasaya dağılmış. Ya bunlara iyi baktığın müddetçe bunlar gider abi. Bir de bunların trigerlerine bakacağız. Bir de bu arabalarda yani şöyle söyleyeyim, hani bu araçlar itelenmeye gelmez. İtelendiği zaman hani akü bitiyor ya.
Evet.
Ya bunlar kayış atlatıyor biliyor musun? Kayış atlatıyor biliyor musun? Hani triger atlatıyor.
Evet abi.
Geçi düz motorlarda sıkıntı olmuyor. Ama tepe motorlarda dediğimiz onlarda sibop eğme durumları oluyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Ondan sonra her bir 20 bin kilometre ön tekerleğini yağlamak lazım. Şanzıman yağları, ondan sonra sert kalkışlar yapılmaması lazım. Adamın hoşuna gidiyor, ayağından sert çekiyor, çekiyor. Ya abi dedim, niye böyle yapıyorsun? Abi hoşuma gidiyor. Hoşuna gidiyorsa ceremesi çekeceksin. Ondan sonra bugün bir defansı piyasada olmuş 15 bin lira para çıkma o da ha. Eskiden Rikami vardı, onlar da kaldırdı. Onlar randıman vermedi. Sonra da 10'a 40 bin defansıyla yani ayna matuyla koydu. Onlar da yani tutun şimdi o para arıyorlar, o para yok. Yani sert karşıda yapıyor. Arkada muhatip borusu var. O muhatip borusu zamanla aşırı aşağı ayna matuyla bozuyor, ses yapıyor. Şart mafsalını bozuyor. Orta takozu, gerekli orta takozu kopuyor. Alt köşede kopuyor. Yani yazık günah yani. Bunlar da bir evlat gibi. Bakarsan bağlı kardeşim. Durum bu.
Evet.
Yani frene bakmıyorlar, bir şeyine bakmıyorlar. Ondan sonra fren ön bastığı zaman ses yapıyor. Öyle gidiyor. Ondan sonra fren aynalarını bozuyor. Yani araç bakılması lazım. Ama bizim milletimiz bakmıyor. Abi. Ondan sonra masraf şu. Oo, niye çıktı? Vay arabayı ben yakacağım. Vay böyle dedi.
Durumu ne abi?
Evet. Evet, Hakan Usta lastik çaplarını kızdı. Bunlar dedi motoru yorar dedi. Ne yataydı bu motorda?
Mesela
Hani biz bu dedik ki motor ha sekmanları sıkıntı ya.
sekmanlar yani yağ yaktırıyor.
Aynen, sekmanları sıkıntı yapar.
Yani yağ bunlar kompresör dayanmıyor, bu lastiklere dayanmıyor. Ama normal bir lastikler olsa bu araba, bu K motor olsun, Tempra motor olsun, güzel bir yani ustalar güzel bir vaziyette, hani parça aksan çok önemli. Kullanılan parçalar bilmesi lazım. Neye kullanırsa bu araçlar 350 bin kilometre rahat yapıyor.
Evet.
Ben söyleyeceklerim bu kadar. Herkese hayırlı işler olsun.
Evet, durum bundan ibaret. Bu lastikler motoru yorar diyor. Bir daha motoru yapabilirsin.
Evet abi. Herkese hayırlı işler olsun.
Hadi sağ olasın Hakan Usta. Yorumların için çok teşekkürler.